düşünüyorum. Allah kime lanet edeceğini söylüyor. Bakara suresinin 159. ayet. İlk vereceğim örnek bu. 7-8 tane örneğim var. Birinci örnek bu. Yüce Allah buyuruyor ki Estağfirullah. Bakara 159. Buyuruyor ki Yüce Allah. Estağfirullah. İnnellezîne yektumûne Ma enzelna minel beyyinati vel huda. Şu ayetin güzelliğine bakın Allah aşkına. Bir iyi dinleyin şu ayeti. Bir bakın nelere muhatabız. İnnellezine yektumune ma enzelna minel beyyinati vel huda min ba'di ma beyennahu linnasi fil kitab. Kitapta insanlar için beyan etmiş olmamıza rağmen açık gerçekleri ve yol gösterici indirdiğimiz şu hükümleri gizleyenler innellezine yektumune keteme yektumu gizlemek demek. Yani insanlara ilan edilsin diye açıkladığımız kitapta ortaya koyduğumuz hidayet ve açık belgeleri gizleyenler var ya Ulaike işte bu adamlara yel'anuhumullahu Allah lanet edecektir. Ve yel'anuhumul la'inun Lanet edici özelliği olan ne varsa hepsi onlara lanet edecektir. Ne diyorlar bize biliyor musun? Biliyorsan bil. Bildiğini millete söyle. Evet. Kendine sak. Ya bu ayet ne olacak peki? Bakara 159. Ne yapacağız şimdi biz bunu? Bak bildiği gerçekleri gizleyenlerdir. Allah bunlara lanet edecektir. Ebe kardeşim sen şimdi benden ne istiyorsun? Diyorsun bana ki beni memnun et ama Allah'ın laneti üzerine olsun. Bu şimdi bana iyilik mi ya? Bunu bana iyilik olsun diye söylüyor ha. Bir şey yazıyorsun. Bir makale yazıyorsun. Adam diyor ki sen delisin. Niye? Ve bu kadar milletin tepkisinin geleceğini düşünmüyor musun? Kardeşim bu dediğim doğru mu yanlış mı sen onu bana söyle. Şerefimi temin ederim her kelimesi doğru diyor. E ama yazma. Tamam. O zaman peygamberlerin gönderilmesi anlamsızdır. Niye? Hep aykırı şeyler söylüyorlar. Hangi peygamberin dediğinden milleti memnundu ya? Yok. Böyle bir şey olabilir mi? Efendimiz buyuruyor ki Kime bir soru sorulur? O sorunun cevabını adam bilir de cevabını söylemezse cehennemde ona ateş yularları boynuna do do dolanacaktır diyor. Ülcimehu min licamin nari Ateşin efendim yularları onun boğazına dolanacak. Bildiği gerçeği gizleyenler. E niye biliyorsunuz o zaman? Hani demek istiyor ki adam, yani sen şimdi güneş ol ama ışık verme. Işık vermeyene güneş demezler. Işığın olsun, ısı verme. Güneş, güneş tarif edilmez böyle. Bildiği gerçeği söylemeyene Allah lanet edecek. Bir. Okuyayım mı? Başka da var. 177 Yok orada lanet gelmesi geçmiyor. Lanet geçenleri söylüyorum. Lanet. İki. Ali İmran suresine bakın. Millet Kur'an'ı okur mu? Her tarafından dokunuyor. Bak şimdi. Keyfe <tik> yehdillahu kavmen keferu <amıyorum> ba'de imani. 86-87. Ali İmran 86-87. İmandan sonra küfür tercihinde bulunan insanları Allah nasıl hidayete erdirir ki? Ve şehidu enler hak hakkun. Peygamberin hak olduğunu biliyor. Ve cahumul beyyina. Her türlü gerçekler onlara ulaşmış. Buna rağmen imandan sonra küfrü tercih etmiş. Bunlara hidayet eder mi Allah? Ulaike <laughs> işte bu adamlar cezaohum. <laughs> hak ettikleri karşılıkları şunlardır enne aleyhim lanetallahi vel melaiketi vel nas Allah'ın da meleklerin de bütün insanların da laneti işte imandan sonra inkara dönenlerin üzerine olsun laneti gerektiren ikinci fiil imandan sonra inkarı tercih şöyle ayetler de var felanetullahi alel kafirin Allah'ın laneti kafirler üzerine olsun. Alel kâdibîn. Gerçeği, hakkı yalanlayanlar üzerine olsun. Böyle ayetler de var. Münafıklarla ilgili çok berrak bir ayet var bu lanetle ilgili. Buyuruyor yüce Allah. Tevbe suresi 68. ayette. Ve adallahu'l munafikina vel munafikati vel cffara nar cehenneme halidin fiha hiye hasbuhum Allah münafık erkek ve kadınlara ayrıca kafirlere cehennem ateşini vaat etmiştir. İçinde sürekli kalmak üzere o cehennem onlara yetecektir. Çünkü Allah onlara lanet etmiş olacaktır. Şimdi bakın, lanet kafirlerle ilişkili. Lanet hakkı yalanlayanlarla ilgili. Lanet münafıklarla alakalı. Lanet gerçeği gizleyenlerle alakalı. Gerçeği gizlemek küfürden bir alamet taşımaktır. Nifaktan bir alamet taşımaktır. İnkardan bir parça taşımaktır. Gerçeği biliyorsa insan gizlemez, gizleyemez. Firavun'la alakalı bir lanet ifadesi var. Ama daha çarpıcı olanını söyleyeyim size. Lanet ta şeytanla ilişkilendirilmiş bir kavramdır. Allahu Teala kibir gösteren şeytana, iblise ve onun taraftarı olanlara Araf suresinin Arap Suresi'nin ayetinde lanet kısmı yok. Saat Suresi'nde var. Onu söyleyeyim. Saat Suresi'nde 78. ayet. Cenab-ı Hak Saat Suresi 78. İblisi cennetten kovduktan sonra sen çık kovulmuşsun ifadesini ona yöneltiyor. Sonunda da diyor ki ve inne aleyke laneti ila yevmiddi. Ta hesap gününe kadar benim lanetim yani rahmetimden kovulmuşluk senin üzerindedir. Lanet iblisten yana olmanın faturası. Yani lanet iblisliği beraberinde getiren çok çok tehlikeli bir mahrumiyettir. Bakın lanet ve gazap kelimelerinin beraber kullanıldığı bir ayet daha size söyleyeyim. Nisa suresinin 93. ayet. Bakın. Ve men yaktul müminen müteammiden. Kim kasten bir mümini öldürürse. Fe cezahu. Nisa 93. Fe cezahu. Onun karşılığı şudur. Cehennem bu. Cehennem. Haliden fiyha. Orada sürekli kalacak. Ve gadıballahu aleyhi. Allah ona gazap etmiş olacak. Ve la'anehu ve Allah ona lanet edecektir. Adam öldürmek. Kasten insan öldürmek laneti beraberinde getirecektir. Çok daha toplumu bozanlarla ilgili bir lanet ifadesi de var. Bu arada onu da söyleyeyim. Sonra başka bir ayet okuyacağım. Rahat suresinde Yüce Allah buyuruyor ki Rahat suresinin 25. ayetinde Vellezine yanqudun ahdallahi min Verdiği sözden sonra Allah'a olan ahdini bozanlar, Allah'ın bisiştirilmesini emrettiği görevleri yapmayanlar ve yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlar var ya, ulaike <laughs> lanetu. <laughs> Lanet onların üzerine olsun toplumun fesadına çalışan, verdiği sözü tutmayan ve Allah'ın emirlerine karşı lakayt davrananlar laneti hak edenlerdir. Rahat suresinin 25. ayetinde.